Evet. Başkanı. 24 Ekim 2021 bugün kuruldu Sol Parti Taşova. Taşova'da solla buluştu. Kadir Yüksel, neler söyleyeceksiniz? Canlı.
Bugün Taşova'da ilçe kongremizi yaparak Sol Parti'nin Taşova örgütlenmesini tamamlamış olduk. Söyleyecek sözü olan insanların solda buluşması gerekiyordu. Biz de bu konuda olan Taşova'daki boşluğu tamamlamış olduk. İyi güzel günlerde buluşmak umuduyla diyorum.
Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Taşovalılar sol heyecanı yaşadılar bugün. Tarihler 24 Ekim 2021'i gösteriyor. Siz Taşova ilçe teşkilatının kurulması ile ilgili olarak Amasya İl Başkanı olarak neler söyleyeceksiniz?
Biz seçim yeterliliği aldığımız dönemlerde tabii ki Amasya ve diğer Gümüşhacıköy ve Merzifon ve merkez ilçelerde kongrelerimizi yaparak almıştık. Tekrar Taşova ilçesinde tabii ki Sol Parti'ye Amasya ilçesi olarak katmış olduk. Bundan çok mutluyuz. Biz artık bundan böyle tüm ilçelerimizde etkin bir şekilde faaliyetlerimizi devam ettireceğiz. Biz her zaman hedefimiz, biz her zaman solda umut var, solda yürek var, solda devrimciler var diyoruz. Bu nedenle Sol Parti Türkiye'nin her tarafında etkin mücadelesini devam ettirecektir. Biz de Amasya olarak, Amasya Sol Parti olarak her zaman bu mücadele içerisinde yer alacağız ve mücadelemizi devam ettireceğiz.
Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Evet.
Amasya Taşova Teşkilatımız yeni kuruldu. Umarım bundan sonrası için iyi olur. Çalışmalar daha iyi olur. Yani en azından buradaki insanlar da Sol Parti'nin varlığından haberdar olur, çalışırlar. Amasya'dan geldik destek olmak için.
Evet.
Hayırlı olsun.
Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Taşova İlçe Teşkilatımıza çalışmalarında başarılar diliyorum. Bundan sonraki süreçte bu solun güçlenmesi, sol muhalefetin oluşturulması açısından önemli bir kongremizi gerçekleştirmiş olduk. Dolayısıyla Amasya örgütlüğümüzü Taşova, Merzifon, Gümüşhacıköy, Amasya Merkez il olmak üzere hep birlikte bu mücadelemizi sürdüreceğiz.
Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah bu sol hareket Türkiye genelinde yayılır. Yayılır ve şu AKP iktidarını yıkmak için elimizden geleni yapacağız. Çalışacağız nihayetinde.
Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Sol Parti olarak Taşova'da ve diğer ilçelerde örgütlenmemize devam edeceğiz. Solda umut var. Beraber olacağız. Bir de solda birleştikçe mutlu olacağız.